Hikmet Şahin Köprülü kavşağından gelip Organize Sanayi Bölgesi 1. Caddesi üzerinde yarış yaptıkları iddia edilen iki motosikletli gençler, Metal Sanayi kavşağından gelip 1. Cadde üzerindeki fabrikaya dönüş yapmakta olan sürücü Gökhan Uğurleşer yönetimindeki 16 PS 656 plakalı özel otomobil ile kafa kafaya çarpıştılar.
Tam dönüş yaparken la sadece dan diye sesi duydum.
Müsaade edin de fotoğraf çekelim.
Bir de ikinciye vurdu.
16 KNP 14 plakalı motosiklet sürücüsü 15 yaşındaki Harun Dinçer ile arkasındaki arkadaşı 18 yaşındaki Turgay Yıldırım yaralandı. Yaralı gençler olay yerine gelen 112 acil servis ambulansındaki görevli sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine götürülerek tedavi altına alındılar.
Ayakkabım gitti. Ayakkabım.
Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.